Herkese merhabalar. Bugün mayalı poğaça yapacağım. Onun için bir tam yumurta, bir tanesini de sarısını üstüne sürmek için ayırdım. 50 gram kadar da katı yağ var. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Bir su bardağı sıvı yağım var. Burada da bir paket maya, bir yemek kaşığı kadar şeker, bir su bardağı da ılık su vardı. Biraz beklettiğim için maya kabarmış. Burada da 1,5 su bardağı ılık süt var. Önce biraz ezeceğim. 1,5 tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğim. Bunu da ekliyorum. Bunu böyle yavaş yavaş ekleyeyim. Sonra ne kadar eklediğimi en son söylerim. Hamurum da böyle kıvam aldı. 9 su bardağı kadar un ekledim. Bir 5 dakika daha yoğurayım. Sonra mayalanmaya bırakacağım. Hamuru da böyle sofra bezine sardım. 1-2 saat mayalansın. Sonra şekil verip pişireceğim. Hamurumun mayası da gelmiş. Şeklini vereyim, sonra fırına göndereceğim. Sade yapacağım. İçine peynir, zeytin falan koymayacağım. Şekillerini de böyle verdim. Yumurtasını sürdüm. Evde sadece çörek otu vardı. Susam kalmamış. Çörek otu sevdiğimiz için çörek otu serptim sadece. Bu kadar da hamurum kaldı. Bunu fırına vereceğim. Sonra da bunları yapmaya devam edeceğim. 200 derecede alt üstlü de pişiriyorum. Poğaçalarımız da böyle pişti. Yanına da kahvaltılık hazırladık. Bize afiyet olsun.
Bana sürpriz oldu.
Senin için yaptım zaten.
Hı,
Birkaç gün önce dedim ya poğaça çekeceğim diye.
aynen.
O yüzden saat 7'de başladım. Bitti ben annem uyurken.
Sürpriz dedi bugün bana fıstık.
İnşallah tadı da güzel olmuştur valla. Senin gibi yapabilmişimdir.
Olmuştur ya. Ay, şu saç örgülerini daha çok seviyorum var ya, yemesi güzel oluyor.
Hı? Saç örgüsüyle de çok uğraştım.
Ya basit aslında.
<laughs> Bir seviyede. Ay bilmiyorum, bir olmadı bir niyeyse.
Ha.
Bize afiyet olsun. Biz kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarımızı yıkadık. Evi de biraz topladık. Şimdi nüfus müdürlüğüne gideceğiz. Annemle kimliklerimizi yenileyeceğiz.
Evet.
Erteledik erteledik. Bu yılın sonuna kadar kaldı. Aslında biz...
Şey son muydu ki bu sene? Son mu? Bir kimisi diyor bu sene son, kimisi diyor kullanılıyor.
Ama biz...
Bir arada şey diyorlardı ya bankalara falan almayacaklar diye.
Evet.
Ben girdim bankaya, hiçbir şey demediler.
Biz o yüzden kimlikleri yenileyelim. Hem yenileyelim son değilse bile.
He, evet. Ama çok şey var ya, panik.
Heyecan. Ben de çok heyecanlanıyorum biliyor musun?
Nasıl şey parmak izini falan veriyor. Kimisi de diyor ya bağırıyorlar, çağırıyorlar, ne bileyim ne yapıyorlar diye.
Bilmiyorum.
Çok heyecanlıyım.
Herkes aynı değildir de.
Heyecanlıyım valla. O yüzden bir an önce kurtulmalım.
Evet. Dışarıda da yağmur yağıyordu.
Nasıl olacak?
Daha yeni kesildi. İnşallah biz çıkınca tekrar yağmaya başlamaz. Yürüyerek gideceğiz.
Evet. Yakın ya zaten şöyle. Yakın olduğu için.
Biz öyle çok mesela otobüse falan da binmeyiz. Yürüyerek gidilecek şeyse.
Ben bilmem ki otobüsü. Ben gitmem öyle. Yürüyerek daha iyi bence.
Biz yürüyoruz hep.
Evet. Sağlık için de iyi.
Biz nüfus müdürlüğünden şimdi geldik. Dışarı çıkmadan önce de annem patlıcan sapı kaynatmıştı soğusun diye.
Bırakmıştım, soğumuş. Onu dolduracağım. Günde bir bardak içiyorum.
Şekeri düşürüyormuş.
Evet. Gerçekten de düşürüyor, faydası oluyor.
Ama şey böyle annemin şekeri ya yüksek de nasıl diyeyim çok yüksek, aşırı yüksek değil.
O kadar değil. Evet. Düşürüyor ama ya vallahi. Bir de şunu da şey yapayım da.
Düşürüyor diyor, bilmiyorum.
He?
Düşürüyor diyor annem, bilmiyorum.
Ama önceden gözlerim falan yanıyordu. Değişik versiyonlardaydım. Şu anda şey yapıyorum onları. İyi geliyor.
Yakın zamanda bir ölçtü. Dayım ölçtü anneminkini.
He. 180 miydi? 160 mıydı neydi?
Bilmiyorum, ben hatırlamıyorum.
160 falandı işte.
Şimdi şey yapmıyorum.
De burada da karışımım var. Biz anlat dedim ya. Neydi içindeki Fatma Nur?
Çörek otu, zencefil, zerdeçal. Başka ne vardı?
Sumak mıydı neydi? Yok sumak değil değil mi?
Yok.
Neydi o? Mahlep bir de şey var.
Mahlep var.
Tarçın.
Tarçın var bir de.
Evet.
Bunu da içiyor.
Bunu da süte karıştırıyorum içiyorum. Yoğurt da içiyorum. Bu da faydası oluyor bayağı bir.
Ya annem şekerli şeyler yiyebiliyor ya. Dikkat ediyor da yiyebiliyor yani.
Evet.
Eğer çok fazla şeker hastasıysanız siz doktorunuzu <laughs> dinleyin yine de.
Aynen. Ama bayağı da faydası oluyor yani. Böyle kullanıyorum işte, ne yapalım yani. Şeyde korktuğumuz gibi değilmiş nüfus müdürlüğünde.
Ne? Evet.
Sırayla alamadık mesela, gittik.
Daha doğrusu şey vermedi sıra, fiş vermedi.
Evet. Aldınız diyordu değil mi? Tekrar girince TC'ye.
Hı hı. İşte kağıdını vermedi.
Hı hı.
Biz bekliyorduk, başkaları da bekliyordu. Sonra annem bir gireyim sorayım dedi.
Girdim sordum. Dışarıda bekleyenler hepsi girdi içeri.
Evet, bize şey dedi işte sonra adam.
Ben girdikten sonra.
İşte bizimkini alacaktı. Biz önden girince arkamızdan diğerleri de girdi.
He. Evet ama bayağı içeri girdim bekledim ya. Şu teyze de artık teyze şey olmuş.
Hı. Teyze olmuş anne.
Evet. Şu teyze bayağıdır bekliyordu. Başka bir arkadaşına söyledi al diye.
Hı.
Yoksa başka birileri girecekti. İşimizi hallet. Girmeseydim hem biz bekleyecektik dışarıda.
Ben bekleyecektim, ne yalan söyleyeyim.
Sıra
Onlar da bekliyordu ya.
onlar da bekliyordu. Onlar da hem de bizden önce gelmişler. Tek bir kişinin vardı sırası, değil mi?
Hı, onlar bekleyince ben de dedim herhalde beklediğine göre beklememiz gerekiyor.
Hı. Girip sordum ona. Girdim sordum. Boş arkadaş dedi. O da şey yapınca başka bir oraya otur teyze dedi. Oturdum beklerken başka biri geldi sıra benim diye.
O dedi arkadaşına, bu teyze dedi bayağıdır bekliyor dedi. Onu al dedi. Ve öbürleri bekliyordu daha hala.
Sonra ne oldu? Biz şimdi annem yaptı kimlik işlerini. Sonra ben yaptım. Adam baktı, sizin dedi ev adresiniz farklı görünüyor birbirinden diye.
Ay şaşırdı.
Diyoruz ki ikimizinki de aynı, nasıl farklı görünüyor diye.
He.
Yanlış görmüş adam.
Evet, benim kağıt şeye bakınca kağıda.
Dedim ama onu dedi ya, dedim aha gene beni buldu bir şey.
Şeyde Aydın'daydın ya bir ara, orada falan zannetti değil mi?
<laughs>
Oldu zannettin değil mi? Ben de dedim hayret nasıl oldu?
Aha dedim ne oldu, almadı şey, hayır almadım da başka yere.
Ha evet. De sonradan bakınca benim şey adresler aynı olunca tamam dedi adam. Sonra geldik.
Gelirken alışveriş yaptık. Size şimdi onları da göstereceğiz.
İlk önce şoktan aldıklarımızı gösterelim. Yoğurt. Şöyle kaldırayım da. Sonra salça. 2 tane süt. 2 tane makarna aldım, bir orada. O sonra sucuk aldık. Fatma Nur şey yapacakmış. Pizza mı yapacaktın?
Hı.
Ondan sonra bunu şey, şunu şeyden, bu da şoktan.
Bu da şokta.
Evet. Ondan sonra bir tane düğürdek aldım.
İnce bulgur yani.
İnce bulgur yani. 2 tane de cips aldık. Bir tane de tuz aldım. Şimdi bir tane mağaza şeye girdik markete.
Alter Gross diye biz de ilk defa girdik.
Evet. Evet. Şunu da şey çoktan aldık ya kız. Unuttuk bak.
Ha, değil mi? Evet.
Şunları kaç liraydı Fatma? 58 lira.
58'di.
Domestos ucuz bulduk. Şeyde hediyesi yanında. 2 tane de süngeri hediyesi.
İki tane de süngeri var böyle.
Sonra bunlar da öyle. Kaç liraydı bu? 75 miydi?
Öyle bir şeydi ya.
Ha, 2 tane böyle. Sonra bu kaç liraydı ki?
Tamam.
Valla fiyatlarını bak bakayım.
Faturasına bakayım mı ben? Şimdi Domestoslar 58,5'muş.
59 mu? Evet. Şey şu.
Sünger 20 liraymış.
Evet.
O sünger onlar da 55 liraymış kız.
55 ucuz işte. Daha ilk defa girdik o şeye de. Bir tane de şey aldık ama diş macunu.
Ben onun 20 lira yazıyordu.
46 liraydı değil mi?
Ha, 46 lira.
Şokta daha ucuzdu bence.
Evet. Ben ama dedim sana oradan alma.
Neyse. Ama ben al dedim de biliyordum fiyatını da ben şey hiç kullanmadım ya bu diş macunu, o yüzden. Markayı o yüzden şey yaptım. Sonra bir tane yumurtacıdan yumurta aldım. Şeylerde Bim'de falan 95 lira bu.
95 liraydı bende.
89 lira mı?
989 liraydı.
89 lira falan. Sonra şu Yonca'dan da bir tane pırasayla domates aldım. Biraz yeşilli.
Bugün salı günleri indirim oluyor.
Evet, indirim oluyor. Simge'de de yapıyor ya indirimi. Her zaman almıyordum. Bugün aldım işte indirince aşağıya. Alışverişimiz bu kadardı.
Biz akşam yemeği hazırlığına geçtik. Pirinç pilavı yapacağım. İçine biraz da tavuk ekleyeceğiz. Tavuk haşladık.
Bir de nohut yemeğimiz var. Yanına bir turşu mu çıkartırız artık, salata mı yaparız bilmiyorum. Öyle bir menü bugün de. Pirincimi kavurdum. Haşladığımız tavuğun suyundan ekledim biraz da. Bir de normal su ekleyeceğim. Tuz ekleyeyim.
Tavuğun ciğerlerini var ya, şey yapıyorlar, yiyorlar ya, ben onu sevmiyorum.
Tavuk ciğeri mi?
Ha, ama şu tavuğun içinde haşlanıyor ya.
Ben hiç yediğimi hatırlamıyorum.
Ben sevmiyorum. Ciğer, şey tavukla beraber haşlanıyor ya, sertleşiyor ya.
Haşlanmışını da üstüne ekleyeyim mi?
Ekle, onu seviyorum ama şeyi yapmıyorum.
Ben hiç hatırlamıyorum yiyip yemediğimi.
Tuz attın mı? Az ataydın. Tuzlu ya tavuk.
Ha, az attım. Haşladığımız tavukları da üstüne ekliyorum. Böyle pişmeye koyalım bunu. Bugünlük de videomuzu burada sonlandıralım. Umarım sıkılmadan beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımızı takip edip yorum bırakırsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.